Patlamayın, geldim.
Aç lan kapıyı.
Hayırdır?
Hayırdır kardeş?
Bilgecan dede sen misin?
Evet.
Evet.
Padişahın emriyle seni almaya geldik. Hazırlan, gidiyoruz.
Yürü git.
Nedenini sorabilir miyim?
Yok.
Dede! Dede nereye gidiyorsun?
Annenin yanına.
Bu alet çok güzelmiş huysuz.
Yok ya.
Baksana, uzaktaki her şey sanki yanımızda gibi görünüyor.
Allah Allah.
Nereden buldun bunu?
Bir seyyahtan aldım. İki tane varmış, birini bana verdi.
Askerler Bilgecan dedeyi ve Keloğlan'ı yakalamış götürüyor.
Askerler mi?
Oğlum sakin ol lan.
Hani nerede?
Hani nerede?
Allah senin belanı versin lan.
Merhabalar.
Padişahım, emrettiğiniz gibi Bilgecan dedeyi alıp geldik. Yanında bir de kel kafalı çocuk getirdik.
Sen ne diyorsun ya?
İstersen bütün ordunu getir. Beni asla yenemezsin.
Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar.
Padişahım, beni mi emrettiniz?
Elma da pek güzelmiş.
Vay be.
Senin gözleme neli sivri?
Yo sana ne?
Süper olur.
Yavaş kaç tane oluyor?
Yavaş
Yo, nereye gitti gözlemem? Sivri sen mi aldın?
Yok ya, ne alakası var?
Elmam nereye kayboldu?
Anan aldı.
Merhaba İsmail amca.
Bağırma lan.
Benim de elimdeki gözleme yok oldu.
Sen sus lan.
Ay çabuk geliyorlar.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Hele bir gül de vezir de bizi mahvetsin.
Lan kapat çeneni!
Bu ne?
Aha. Duydun mu huysuz? Bir şey cart etti.